Değerli izleyenler, Bolu Kartalkaya'da hayatını kaybedenlerden 36'sı çocuktu. Öğrenciler arkadaşlarını sonsuzluğa uğurladı. Onlar da facianın acısını en derinden yaşadılar. Uzmanlarsa yangında arkadaşlarını kaybeden öğrenciler için psikolojik destek önerisinde bulundu.
Özellikle ortaokul, lise kademesi öğrencileri için hiçbir şey yokmuş gibi devam edilmemeli. Her çocuk yası aynı yaşamaz.
Bolu Kartalkaya'da 78 kişinin yanarak can verdiği faciada hayatını kaybedenlerin 36'sı çocuktu. Yangında arkadaşlarını toprağa veren öğrenciler de büyük bir travma yaşadı.
Eren okulumuzun 10. sınıf öğrencisiydi. Bilim İnsanı Yetiştirme Programı'na devam ediyordu. Çok sevilen bir öğrencimizdi. Kaybımız için gerçekten çok üzgünüz.
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik uzmanı Asena Özkil, yangın faciasında arkadaşlarını kaybederek travma yaşayan öğrenciler için psikolojik destek sağlanmasını öneriyor.
Okulda anma etkinlikleri yapılabilir. Kaybedilen öğrencinin fotoğraflarının kullanılmasını önermiyoruz. Çünkü bu başkaları için tetikleyici olabilir. Konuşmak yerine daha çok resimler, çizimler, yazılarla kendilerini ifade etmelerine destek olabiliriz.
Yas sürecinde ailelere de büyük iş düşüyor. Çocuklarının acılarına eşlik etmek, doğru iletişim kurmak ve rutinlere devam etmek büyük önem taşıyor.
Çok yoğun yaşayan, ağlayarak yaşayan öğrenciler de olacaktır. Duyguları ifadeye bir alan açmak, acıyı ifadeye bir alan açmak anlamında bir ortam yaratması önemli.